Bu 5 yılda ne oldu sevgili Hilal biliyor musun? Daha da yalnızlaştı buradaki toplum. Adanın kuzeyine, Kuzey Kıbrıs'a daha da çöreklendi mafya. Kara para daha çok dolanır oldu. Daha fazla gerilimler yaşandı. Mülkiyetle ilgili müteahhitler tutuklanmaya başladı. Emlakçılar tutuklanmaya başladı. Buradan Türkiye'ye giden muhalifler geri gönderilmeye başlandı. Toplumun bir kısmı Türkiye'ye giremez, bir kısmı güneye geçemez, bir kısmı Avrupa'ya gidemez oldu. Burada ihale yolsuzlukları büyüdü. Burada irade dışı hükümetler kuruldu. Örneğin şu anda yönetimde, iktidarda olan Ulusal Birlik Partisi bir kurultay yaptı. Kurultayda %60 üzerinde oy alan başkan, başkan olamadı. Kurultayda son sıradaki aday, şu anki başbakan, başbakan olarak atandı. Sayın Ersin Tatar bunu Türkiye ile birlikte planladı. Yani hem irade kaybı yaşandı, hem demokrasi kaybı yaşandı, hem yalnızlaşma çoğaldı. Örneğin Türk Devletleri Teşkilatı'yla ilişkiler geliştirildi dendi. Ama gördük ki bu teşkilatın üyesi Türki devletler gittiler güneyde, Kıbrıs Cumhuriyeti'nde birer birer büyükelçilikler açmaya başladılar. Hatta Avrupa Birliği ile olan ilişkileri nedeniyle Kıbrıs'ın toprak bütünlüğüne, Birleşmiş Milletler zeminine destek beyan ettiler. Yani son 5 yılda söylenenin dışında hep bayrakla, hep böyle milli söylemlerle örtülenin altında büyüdükçe kir büyüdü, gerilim büyüdü, çözümsüzlük büyüdü, müzakeresizlik büyüdü. Bunların hepsi konuşuldu.
Sevgili